Gülsümün Sarayi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trakya yöresine ait köbete tarifi paylaşacağım. Bugün paylaşacağım tarif biraz zamanınızı alacak fakat harcadığınız zamana değecek bir lezzet. Hani bazen yediğimiz yemekler vardır da tadı damağımda kaldı dediğiniz, işte o tariflerden biri de bu börektir. Bu tarifimizin özelliği içerisinde kullanmış olduğumuz etlerimiz kemikli olacak. Lezzetine lezzet katan da yanında bol soğanlı sosu olacak. Daha önce bu tarifi sayfamda paylaşmıştım ve altındaki yorumlarda etin kemikli olmaması gerektiğini yazmışlardı. Fakat bizim yöremizde orijinal tarifi kemikli et kullanılıyor. Köbete için gerekli olan malzemeler: 700 gram un, bir mayanın 1/4'i 10 gram, 1 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar su kullanacağız. Yufkaların aralarına sürmek için 1 çay bardağı yağ. Unun orta yerini açtırtıp bir bardak ılık su, 10 gram mayayı ufalıyoruz. 2 çay kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra unu kenarlarından azar azar alaraktan yoğuruyoruz. Yaklaşık bir bardak kadar daha suyu azar azar ilave edip yoğuruyoruz. Suyumuzu azar azar ilave ediyoruz çünkü hamurumuzun kıvamını ayarlamamız gerekiyor. Hamurumuzun kıvamını kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor. Ve mutlaka çok güzel bir şekilde yoğurmalıyız. Üzerine kapatıp dinlenmesi için kenara bırakıyoruz. Tavamızın içerisine 4-5 yemek kaşığı yağ, 5 adet soğanı ay şeklinde doğrayıp yağımızın üzerine ilave edip 4-5 dakika kadar kavuruyoruz. Ocağımız orta derecede olması gerekiyor. 3 adet tavuk budu, 2 yemek kaşığı biber salçası veya domates salçası da olabilir, karabiber, kekik, kırmızı toz biberi de ilave ettikten sonra karıştırıp tavanın kapağını kapatıp ocağı en kısık dereceye kısaraktan bir 5 dakika kadar daha pişiriyoruz. 2 litre su ilave ediyoruz. Şayet tavanız küçükseydi büyük bir tencerede yapmanızı tavsiye ederim. Tavamızın kapağını kapatıp tavuklarımız pişene kadar pişiriyoruz. Tel süzgecimizi içerisinden sular süzüleceği için derin bir kabın içerisine koyuyoruz. Ve tavuk etlerimizi ve soğanların bir bölümünü tel süzgecimizin içerisine koyuyoruz. Soğanların bir bölümü mutlaka tavuk suyun içerisinde kalması gerekiyor. Çünkü daha sonra köbetemizi yerken yanında bandırmak için sosu bize lazım olacak.
Tavuklu soğanımız bir kenarda soğurken bu arada hamurumuz da dinlendi. Unlamış olduğumuz tahtanın üzerine hamurumuzun hepsini döküyoruz. Elimize yapışmaması için üzerine hafif un serpiştirerek elimizle uzatıyoruz. Hafif yuvarlayıp bıçak ile 18 parçaya kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz parçaları avucumuzun içerisinde yuvarlıyoruz. Üzerlerine hafif unu serpiştirdikten sonra temiz bir bez ile veyahut da yağlı kağıtla üzerini kapatıyoruz. Tahtamızı unluyoruz. Bir tanesini alıp merdane ile pasta tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Açtıktan sonra üzerine fırça ile bol miktarda yağ sürüyoruz. Daha sonra yapışmaması için koyacağımız yeri hafif unluyoruz. Bütün bezelerimizi aynı şekilde tabak büyüklüğünde açıyoruz ve hepsine mutlaka bol miktarda yağ sürüyoruz. Bütün hepsini aynı şekilde açtıktan sonra tepsimizi yağlıyoruz. 9 tanesini alıp üst üste koyuyoruz. Elimiz ile bastırtarak tepsinin büyüklüğünde açıyoruz. Suyunu süzdürtmüş olduğumuz soğanlı tavukların öncelikle soğanlarını alıyoruz ve her tarafını eşit miktarda dağıtıyoruz. Köbetimizin mutlaka soğanları bol olmalı. Soğanlar köbeteye ayrı bir lezzet katıyor. Soğan ne kadar bol olursa o kadar daha lezzetli olur. Tavukları da sırasıyla diziyoruz. Kalan 9 parçayı da tahtanın üzerinde üst üste koyaraktan elimiz ile tepsinin büyüklüğünde açıyoruz. Aralarında yağ olduğu için elimizle bastırdıkça zaten kolaylıkla açılıyor. Tavukların üzerini kapatıyoruz. Kenar işlemini yapmak için 3 parmağımızı kullanıyoruz. Parmağımızın biriyle bastırtıyoruz. Alttan diğer parmağımızı hamur alıp üzerine kıvırıyoruz.
Eğer ki bu şekilde yapamıyorsanız tamamen hamuru parmaklarınızla bastırtaraktan normal bir şekilde kıvırın. Önemli olan pişerken aradan hava almaması gerekiyor. Üzerine ve kenarlarına hiç aralık kalmayacak bir şekilde bir tane yumurta sarısı sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 1 saat kadar pişiriyoruz. Pişirme sonrası her fırına göre değişeceği için arada kontrol etmeyi unutmuyoruz. Altı ve üstü çok güzel bir şekilde kızarması gerekiyor. Fırından çıkarttığımız gibi 2 dakika ilk sıcağı çıktıktan sonra 3 kepçe kadar soğanlı sostan döküyoruz. Köbete sıcak, sosu soğuk olacak. 3 kepçe sosu her yerine gezdirdikten sonra üzerini örtüyoruz ve 10 dakika sosun çekmesi için bekletiyoruz. Fazla soğutmadan sıcak sıcak servis yapıyoruz. Sosunu dilerseniz tekrar ısıtabilirsiniz fakat köbete sıcak olduğu için sosu tekrar ısıtmamız gerekmiyor. Soğanlı sosu kaselere paylaştırıyoruz. Videonun başında da belirttiğim gibi köbetenin özelliği yanında bol sosuyla yenmesidir. Köbeteyi pasta dilimi gibi üçgen şeklinde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi zaman alan fakat yapımı kolay olan bir tarif. Tabağımıza sosumuzu alıyoruz. Yanına bir dilim köbete ve servise hazırdır. İçerisindeki bol soğanlı tavuk etiyle nefis görünüyor. Ve köbetemiz kat kat tam kıvamında oldu. Köbetemizin bir de lezzetine bakalım. Bir yudum kesip soğanlı sosumuza batırıyoruz. Soğanlı sosumuz tamamen köbetemize çok farklı bir lezzet veriyor. Ve emin olun ki yedikten sonra tadı damağınızda kalacak. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kalbinizden sevgi, ağzınızdan tat, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalınız.